Arkadaşlar soruyu görünce hemen çok kolay bir soruymuş demeyin. Hakikaten göründüğünden daha zor bir soru. Peki sorunun zorluğu nerede? Sorunun zorluğu integrali almakta değil, bulduğunuz o integral ifadesinin değerini hesaplamakta arkadaşlar. Sınırlara bakar mısınız? iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi altı gibi çok uçuk sınırları var bu ifadenin. Zaten integral değeri belli. X kare x, x karenin integrali x küp bölü üç eksi iki bin yirmi beş çarpı x kare bölü iki. Bu integrali rahatlıkla alıyoruz. Fakat bulduğumuz bu ifadede işte x küp yerine iki bin yirmi altıyı ve iki bin yirmi dördü yazmak, bunların farklarını almak, üçe bölmek, bunlar bizi epeyce yoracaktır. Peki biz ne yapacağız? Bu, o zaman bu soruyu arkadaşlar kol gücüyle değil, beyin gücüyle çözmeye çalışacağız. Bakalım neler yapabiliriz. Evet, eşittir diyoruz. Sıkı tutun arkadaşlar, başlıyoruz. İfade çarpanlarına ayrılabilen bir ifade olarak gözüküyor zaten. Hemen x parantezine alırsak x eksi iki bin yirmi beş çarpı dx geliyor burada. Sınırlarımız iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi altı. E bundan sonra bakın arkadaşlar tıkandık. İşte integral sorularında hiçbir şey yapamadığınız zaman aklınıza arkadaşlar değişken değiştirme gelsin. Burada değişken değiştireceğiz. Tabii neye u diyeceğiz? Bu parantezin içindeki ifadeye arkadaşlar biz direkt u diyeceğiz. X eksi iki bin yirmi beş u olsun. Her iki tarafın diferansiyelini alırsak dx eşittir du olur. Bir de şurada x yalnız bırakalım. Çünkü bizim ifademizde bir de x çarpanı var. X eşittir u artı iki bin yirmi beş. Evet. Artık bulduğumuz bu değerleri getirip yerine yazalım. İntegral x yerine u artı iki bin yirmi beş yazıyoruz. Zaten şu parantezin içine biz u demiştik. Çarpı dx de du oldu. Sınırlarımız nedir? Arkadaşlar biz neye u demiştik? X eksi iki bin yirmi beşe. Bu ifadede getirip x yerine sırasıyla iki bin yirmi dördü ve iki bin yirmi altıyı yerine yazarsak alt ve üst sınırlarımızı buluruz arkadaşlar. iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beş çıkarınca alt sınırımızı eksi bir, üst sınırımızı da iki bin yirmi altı eksi iki bin yirmi beşten bir olarak buluruz. Bakın esasında elde ettiğim bu yeni ifade eski ifadeden çok farklı değil.
Fakat sınırları daha makul, daha kabul edilebilir bir çerçevede. Hemen bu integrali artık alalım arkadaşlar. Eksi birden bire şu u'yu içeriye dağıtırsak u kare artı iki bin yirmi beş u du olur. Artık integrali alıyoruz arkadaşlar. U küp bölü üç artı iki bin yirmi beş u kare bölü iki. Sınırlarımız eksi birden bire kadar. Önce üst sınır yerine yazalım. bir bölü üç artı iki bin yirmi beş eksi alt sınır yerine yazıyoruz. X yerine eksi, u yerine eksi bir yazarsak arkadaşlar eksi bir bölü üç artı iki bin yirmi beş bölü iki. Şu da iki bin yirmi beş bölü iki olacak arkadaşlar. Pekala, şimdi bu ifadeyi hesaplayacağız. Şu eksiyi içeriye dağıtırsak eksi iki bin yirmi beş bölü iki artı iki bin yirmi beş bölü iki sadeleşir arkadaşlar. Eksi eksi bir bölü üçte artı bir bölü üç yapar. Ve bir bölü üçümüz de burada var. Bunların toplamı bize iki bölü üçü verir arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.